Selam gençler, test 3 birinci soruyla başlıyorum. Dikkatli dinle. Şöyle yukarı doğru kaldıralım. Özdeş KLM oyuncak arabaları F1, F2 ve F3 kuvvetleri uygulanarak bulundukları eğik düzlemin tepesine çıkarılıyor. K arabasının bulunduğu eğik düzlemin boyu 6 metre. Şurası 6 metreymiş. L arabasının bulunduğu eğik düzlemin boyu 5 metre. Şurası 5 metreymiş. M arabasının bulunduğu eğik düzlemin boyu 10 metreymiş. Aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Sürtünmeler önemsizdir demiş. Şimdi ben buradan hemen kuvvet kazançlarını bir hesaplayayım arkadaşlar. Kuvvet kazançları ne kadar bir görelim. Kuvvet kazançlarımızı. Şimdi baktım buranın kuvvet kazancı eğik düzlem boyu bölü yükseklik 6 bölü 4'ten 1.5. Geldik burası 5 bölü 3'ten yaklaşık olarak 1.6. Geldik buraya 10 bölü 7'den bu da 1.4 olarak kuvvet kazancı karşımıza çıkar arkadaşlar. Bunlar hepsi benim neyim? Kuvvet kazancım diyorum. Kuvvet kazancım. Uygulanan kuvvetler arasında F3 büyüktür F2, F1 büyüktür F2'dir diyor. Hemen bakalım. Arkadaşlar kuvvet kazancım ne kadar az ise o kadar büyük bir kuvvet uyguladım. O zaman en küçük kuvvet kazancı kimdeydi? M'deydi, yani F3'teydi. F3 büyüktür arkadaşlar. F1 o da büyüktür F2'dir. O zaman bu seçeneğim doğru. B'ye bakalım, kuvvet kazançları arasında L, K, L, K, M'dir. Evet. L'ninki 1.6, K'nınki 1.5, M'nin 1.4'tür. Bu da doğru. Seçeneğimiz bu da değil. Her üç durumda da yoldan kayıp vardır. Evet, tüm eğik düzlemlerde arkadaşlar kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Eğik düzlemin yüksekliği arttıkça kuvvetten kazanç, yüksekliği kuvvetten kazanç, boyu arttıkça yoldan kazanç. Arkadaşlar eğik düzlemlerde hiçbir zaman yoldan kazanç olmaz. Daima kuvvetten kazanç, yoldan kayıp olur. Cevabımız Denizli olur diyoruz. Geldi ikinci soruya. 3 işçi özdeş K, L ve M yüklerini 3 ayrı yoldan çekerek N noktasına çıkarıyor. Yüzeylerdeki sürtünmeler önemsiz olduğuna göre işçilerin uyguladıkları F1, F2, F3 kuvvetleri arasında nasıl bir ilişki vardır? Arkadaşlar yükseklikler eşit. Yükseklikler eşitse eğik düzlemin boyu arttıkça kuvvet kazancı artacaktır ve uygulanan kuvvet küçülecektir. Baktığımız zaman arkadaşlar eğik düzlemin boyu arttıkça çıkarılacak noktaya olan uzaklık artar. Baktığımız zaman en uzak nokta M'nin, sonraki uzaklık K'nın, en yakın olan L'nindir. Bu durumda M'nin bulunduğu eğik düzlemin boyu en fazla. Sonra K'nın, sonra L'nindir. Buradan birim olarak da sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 Yaklaşık olarak 4-5 birim. Buraya baktık. 1, 2, 3 birim gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim gibi görünüyor. Bu durumda arkadaşlar eğik düzlem boyu en fazla olan kuvveti en küçüktür. O zaman burada F2'nin boyu, eğik düzlem boyu en kısa olduğundan dolayı F2 en büyük olmak zorunda. Sonra F1 en küçük olan F3'tür diyoruz arkadaşlar. Seçeneklerimize baktığım zaman 2, 1, 3 cevap Denizli olur diyoruz. Gelsin 3. sorumuz. Evet. Sürtünmesiz eğik düzlemdeki P yüküne uygulanan kuvvet P yükünün ağırlığına eşittir. Şimdi bakın buradan bir P yüküm var. P kadar bir kuvvetle çekersem bu cisim yukarı doğru hareket eder. Çünkü neden? Eğik düzlemlerde daima kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardı. Yani neydi arkadaşlar? Benim bunu yukarı taşımam için P'den daha küçük bir kuvvet benim için yeterli olur. Ama ben P kadar bir kuvvet uygularsam her türlü yukarı götürürüm demektir. P yükünün ağırlığına eşittir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? P yükü aşağı doğru hareket eder. Yanlış arkadaşlar, yukarı gider. P yükü hareketsiz kalır. Hayır, yukarı gider. P yukarı yukarı doğru hareket eder. Evet. P yükünün hareket yönü için bir şey söylemez. Yanlış, cevabımız C şıkkı olacak diyoruz arkadaşlar. Geldik dördüncü sorumuza. Bir öğrenci aynı kalınlıktaki kitapları kullanarak yukarıdaki düzeneği hazırlıyor. Her ölçüm sonucunda kitap sayısını azaltarak deneyini tekrar edip dinamometrenin gösterdiği ölçümü not ediyor. Arkadaşlar yükseklik azalıyor. O zaman yükseklik azaldıkça kuvvet kazancı artacağından dolayı uygulayacağı kuvvet azalır. Dinamometrede okunan değer azalır diyoruz. Buna göre öğrenci aşağıdaki sorulardan hangisine cevap arıyordur? Uygulanan kuvvet eğik düzlemin boyuna bağlı mıdır? Boyunu değiştirmiyordum. Yüksekliğini değiştiriyordum. Adana değil. Uygulanan kuvvet eğik düzlemin yüksekliğine bağlı mıdır? Evet, aradığım şey budur ama diğerlerine de bakalım. Eğik düzlem kuvvetin yönünü değiştirir mi? Bununla ilgili bir cevap aramıyorumdur. Eğik düzlem işten ve enerjiden kazanç sağlar mı? Aradığım sorunun cevabı da bu değil. Cevabımız Bursa olur diyoruz arkadaşlar. Geldik 6. soruya. Karadeniz bölgesindeki yayla yolları genellikle dar ve bol virajlıdır. Arkadaşlar bunun virajlı olmasının temel nedeni yolu uzatarak kuvvetten kazanç sağlamak. Eğik düzlemlerde eğik düzlem boyu arttıkça kuvvetten kazanç artar. Viraj sayısının fazla olmasındaki amaç nedir? Kuvvetten kazanç sağlamak. Tabii ki yoldan kazanç sağlamak. Hayır. Yoldan kazanç olmuyordu. Daima yoldan kayıp. Zamandan kazanç sağlamak değil. Eğimi arttırmak değil. Cevabımız Adana olur diyoruz arkadaşlar. Evet, gelsin buradaki yeni sorumuz. Şurayı, evet, şurası kaçtı? 6. Şurası muhtemelen 7, 8 olacak. Şurası 7 ise burası 8 diye değiştirebiliriz. Evet, önce 7'yi çözelim. Sürtünmesiz sistemdeki P yükü F kuvvetiyle dengelenmiştir. Aşağıdakilerden hangisi yapılırsa F kuvvetin büyüklüğü değişmez. Arkadaşlar ne yapalım? Eğik düzlemin yüksekliğini H arttırırsa değişir arkadaşlar. Çünkü neden? H artarsa daha büyük kuvvet, çünkü kuvvet kazancımız azalacağından dolayı daha büyük bir kuvvet uygularız.
Eğik düzlemin boyu L arttırılırsa o zaman da kuvvet kazancı artacağından dolayı F küçülecektir. P yükün ağırlığı azalırsa yine F azalır. Yük arkadan itilirse önden ya da arkadan itilmesi bir şeyi değiştirmeyecektir. Cevabımız Denizli olur diyoruz. Son sorumuz. Burada soruların yerleri farklı olabilir. Belki kamyonlu soru 7, diğeri 8 olabilir. Şıklarda yanlışlık yapılmış. Düzeltilmemiş. Kitapta düzeltilmiş ama burada düzeltilmemiş. Onu siz dikkat edersiniz. Silindir şeklindeki yükü kamyon kasasına çıkarmak isteyen işçi aşağıdaki rampalardan yararlanacaktır. İşçi rampalardan hangisini seçerse işlem sırasında daha az kuvvet, yani biz kuvvet kazancı hangisine daha fazla sağlarız diye bize soru soruluyor. Bu durumda arkadaşlar ne yapmamız lazım? Burada boyu en fazla olan ya da kuvvet kazancı en fazla olan seçmemiz lazım. 1,5 bölü 1, 1,5 burada direkt 1,5 kuvvet kazancı olacak diyoruz. 2,5 bölü 2. Bunu buna bölersem arkadaşlar 1,25 olur kuvvet kazancım. 3 bölü 1,5 2 olur kuvvet kazancım. 2 bölü 1,5 arkadaşlar bu da bir küsürlü bir değer elde etmem lazım. Yani 1 virgül tam emin değilim ama bir bölmemiz lazım. Baktığım zaman yine en büyük kuvvet kazancı C seçeneğindedir diyoruz arkadaşlar. O zaman C kullanırsam en az kuvveti uygularım diyorum. Bu videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Test 4'te geçebiliriz. Selam gençler, test 4 birinci soruya devam ediyoruz. Dikkatli dinle. Yukarıda ev tipi et kıyma makinesi görseli ve makinede kullanılan bazı parçaların isimleri verilmiştir. Dişli varmış, helezon varmış arkadaşlar. Kesici bıçak varmış, delikli kıyma makinesi aynası varmış, kavrama parçası varmış. Şurada çevirme kolumuz varmış diyor. Şöyle yukarı doğru hafiften kaldırmak istiyorum. Parçaları tanıyan ve makinede kullanılış amaçlarını bilen bir kişi kıyma makinesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisini kullanmamıştır diye sorulmuş. A. Birden fazla basit makinenin uyum içerisinde çalışabildiği bir bileşik makinedir. Doğru. Burada bir çıkrık var. Şurada bir bıçak, keskin olan dişliler var. Dişinin yanında da şu kesici bıçak var. Bize eğik düzlemi gösteriyor bıçak. Evet, birden fazla basit makinenin iç içe bulunduğu bir bileşik makinedir. Çevirme kolunun uzunluğu, yani şurası. Uzun olması ile kuvvetten kazanç hedeflenmiştir. Doğru. Kuvvet uygulanan büyük daire büyük R arttıkça kuvvet kazancı artar demiştik arkadaşlar. C. Makineye konulan etin kesici bıçağa iletilmesi helezon burgu ile sağlanmıştır. Doğru arkadaşlar, o burgular ne yapıyordu? İleri doğru itiyordu.
Doğru. Kıyma makinesi etin kıyma süresini kısalttığı için işten ve enerjiden kazanç sağlar. Yanlış. Hiçbir zaman işten ve enerjiden kazanç, kayıp, tasarruf olmaz diyoruz arkadaşlar. Lütfen unutmayalım diyoruz. Evet, gelsin ikinci sorumuz. Yukarıda kuyu çıkrığına P yükü F kuvveti ile dengelenmiştir. Buna göre yargılardan hangisi yanlıştır diye soruluyor arkadaşlar. Kuvvetten kazanç vardır, doğru. Çıkrığın bu halinde kuvvetten kazanç vardır. P yükü çıkrık koluna bir devir yaptırıldığında küçük silindirin çevresi kadar yükselir. Doğru. Küçük silindirin yarıçapı R kuvvet kazancını etkilemez. Yanlış. Kuvvet kazancını etkileyen hem büyük R yani büyük dairenin yarıçapı hem de küçük dairenin yani silindirin yarıçapı etkiliydi. Hatırlayalım. Kuvvet kazancısı çıkrıkta büyük R bölü küçük R'ydi. Büyük R artarsa ya da küçük R azalırsa kuvvet kazancımız artıyordu demiştik arkadaşlar. 3 yanlış. Dördüncüsüne bakalım. Büyük silindirin yarıçapı büyük R arttıkça kuvvet kazancı artar. Doğru. Cevabımız C şıkkı olur diyoruz. Gelsin üçüncü sorumuz. P yükü çıkrık kolunun n kez döndürülmesiyle H kadar yükseliyor. Buna göre yükün yükselme miktarı H aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Uygulanan kuvvete bağlı değildir. Küçük silindirin yarıçapı ile dönme sayısına, evet buna bağlıdır arkadaşlar. Küçük silindirin çevresine, yarıçapına bağlıdır. Bir de tur sayısına. Büyük silindirin yarıçapı ile dönme sayısına alakası yok. Çıkrık kolunun uzunluğuna bağlı değildir. Cevabımız Bursa. Gelsin dördüncü sorumuz. Evet, bir öğrenci özdeş çıkrık düzeneklerini kullanarak P yükünü F1, 2P yükünü F2 kuvvetiyle dengeliyor. Buna göre öğrencinin yaptığı etkinlikteki değişkenler aşağıdakilerden hangisi doğruymuştur? Özgür irademle değiştirdiğim iki düzenekte ne fark görüyorsunuz? Evet hocam, yük der gibisiniz. Evet, yükler farklı. O zaman yük benim bağımsız değişkenim arkadaşlar. Cevabımız A ya da D olmak zorunda. Peki yük değiştiğinde ne olacak? Uyguladığım kuvvet değişecek. Hocam uygulanan kuvvet cevabımız Adana olur diyoruz arkadaşlar. Gelsin 5. ve 6. sorularımız. Evet, şöyle bakalım. Bir öğrenci çıkrık düzeni hazırlamak istiyor. Bunun için önce yukarıdaki küçük silindiri yapıp daha sonra da çıkrık kolu yapma arayışına giriyor. Öğrenci en az kuvvet uygulayacağı sistem tasarladığına göre çıkrık kolu olarak aşağıdakilerden hangisini seçmelidir? En az dediği için çıkrık kolu en uzun olmalı. Baktığım zaman 3R en uzun olan arkadaşlar, cevabımız deniz olur diyoruz. 6. soru. Kapı anahtarı çıkrık prensibiyle çalışan basit makineye örnek olarak verilebilir. Kapı anahtarının kapıyı açarken el ile tutulan kısmının daha geniş yüzeyli olması nasıl bir kazanç sağlar arkadaşlar? Kuvvetten kazanç sağlar. Nerede? Adana'da. Yoldan hayır. İşten enerjiden kesinlikle hayır. Kuvvetten ve yoldan evet, cevabımız Adana olur diyoruz arkadaşlar. Evet, bu videomuz buraya kadar gelsin. 5.
Testimiz.